Merhabalar, on beş Kasım iki bin yirmi sabah saatlerinde Akrep Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. Şimdi sizlerle birlikte bu yeni ayın detaylı bir şekilde etkilerini konuşacağız. Sonra burçlara ilişkin yorumlarımı yapacağım. Ee, bu yeni aya dair Kasım ayı burç yorumlarında e, fazlasıyla yer verdim aslında. Gerçekten Kasım ayının bazı kapanışları sağlarken aynı zamanda büyük fırsatları da beraberinde getirdiğinden bahsetmiştim sizlere. Ekim ayını gerçekten bize unutturacak yeni gündemlerin oluşacağı bir haftaya giriş yaptığımızda zaten haftalık yorumlarımda sizlerle paylaşmıştım. Şimdi bu yeni ay Akrep Burcu'nda meydana geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni aylar ay ve güneşin kavuşum yaptığı, yeni taze enerjilerin, başlangıçların tetiklendiği gökyüzü olaylarıdır. Akrep Burcu dönüşümün e, burcudur. sekizinci ev tarafından yönetilir astrolojide. Demek ki e, bu yeni ay ile beraber hayatımızda bir takım dönüşümler, yeni başlangıçlar, sil baştan başlayacağımız bazı durumlar içerisinde bulunacağız. Aynı zamanda anın haritasına baktığımız zaman haritada yeni ayın e, on ikinci evde meydana geldiğini görüyoruz. Yükselen yirmi dokuz derece Akrep Burcu'nda bulunurken yükselen yöneticimiz Mars da beşinci evde bulunmakta. Demek ki burada aslında bazı e, krizli, kaotik durumlar ortaya çıkabilir. Kontrol dışı durumlar ortaya çıkabilir. Yani bu yenilikler aynı zamanda sürpriz yenilikler olabilir arkadaşlar. E, ve bazı bazılarımız açısından kaotik durumlar, krizli durumlar, spekülasyonlar da ön plana çıkabilir. Bunları negatif anlamda algılamayın. Belki de bunlar zaten bizim dönüşümümüze, değişimimize katkı sağlayacak yeniliklerdir. on ikinci ev biliyorsunuz Balık burcunun evi, dönüşümün yine aslında sekizinci evle benzerlik gösteren bir evdir. Daha ruhsal anlamda yaşadığımız bir alandır. Daha kontrol dışı alandır, bilinçaltıdır. Ee, anne karnında geçirdiğimiz süredir bizim hakimiyetimizin olmadığı bir alandır. Dolayısıyla bizim hakimiyetimizin olmadığı bir alanda meydana gelen bu yeni ayın gerçekten kontrol dışı bir yeni ay olacağını, daha dürtüsel, daha bilinçaltı tetikleyici etkiler barındırdığını düşünmekteyim açıkçası. Ama yeni ayın açılarına baktığım zaman çok güzel görünümleri var. E, zaten haftalık yorumlarda da bahsettiğim gibi on iki Kasım tarihinde meydana gelen bir Jüpiter-Plüto kavuşumu vardı biliyorsunuz. Bu kavuşumun etkileri hali hazırda etkisini sürdürürken bu yeni aya da çok güzel bir üçgen görünüm yapacak. Aynı zamanda Balık burcunda bulunan Neptün'ün de üçgen görünüm yaptığını görüyoruz. Yani ikinci ev ve dördüncü evden de güzel destekler sağlanacak bu yeni aya diyebilirim. Yani e, her zamankinden kendimizi daha güçlü hissedeceğiz arkadaşlar. İkinci ev bizim maddi manevi kaynaklarımızdır.
Maddi anlamda kendimizi güçlü hissedeceğiz. Manevi anlamda da güçlü hissedeceğiz. Yani yapmak istediğimiz yenilik ve değişim için gerekli olan maddi manevi güce sahip olduğumuzu düşüneceğimiz ve sürpriz başlangıçlara, şanslara da kendimizi açacağımız bir yeni ay olacaktır. Yani burada aslında benim bu yeni aya dair e, verebileceğim temel mesaj şu olabilir. Teslimiyette kalın, akışta kalın. Sizin negatif olarak değerlendirdiğiniz şeyler e, çok büyük fırsatlar barındırabilir. E, şartları, koşulları e, kollamaya çalışmak, kontrol etmeye çalışmak nafiledir bu yeni ayla beraber arkadaşlar. Gerçekten kontrol dışı olaylar yaşanacaktır ancak e, bunların sizin hayrınıza olduğunu ve güçlü dönüşümler barındırdığını bilmeniz gerekiyor. Sadece kendinize inanın, size gelene inanın e, ve bunu kabullenişe geçin. Bu noktada tabii ki gizli bir takım şeyler de açığa çıkabilir. Gizli konuların netleşmesi, ortaya çıkması durumları da söz konusu olabilir ve bununla beraber artık daha sağlam adımlarla ilerleyebilirsiniz. Aynı zamanda on ikinci ev kayıpların da evidir. Bu noktada maddi anlamda geçmişte kayıplarınız, e, elinizden kaçan fırsatlar olduğunu düşünüyorsanız belki bunların da artık e, yeniden karşınıza çıkmasıyla beraber birebir aynı fırsatlar olmayacaktır ama artık geçmişteki kırgınlıklarımı, geçmişteki kızgınlıklarımı, geçmişteki tabularımı, geçmişteki kayıplarımı bir kenara bırakıyorum. Ben yeni, taze ve sıfırdan bir başlangıç yapmak üzere hazırım diyeceğimiz bir yeni ay söz konusu olacak. Aynı zamanda Neptün'ün de desteği var demiştik. Neptün'ün de desteğiyle beraber gerçekten sezgilerimize güvenmemiz gerekiyor. O içimizdeki çocuk, içimizden gelen ses. Biraz bu yeni ay ile beraber arkadaşlar ruhsal temalar ön plana çıkacak. Yani evet, hayatımızda somut bir değişim var, bir yenilik var. Ama bunun e, temeli, kaynağı ruhumuzdan besleniyor ve belki de birçoğumuzun somut anlamda e, yenilikleri fark edemeyeceği, sadece iç sesini dinleyerek fark edebileceği durumlar içerisinde olacağımız bir yeni ay. dördüncü ev, sekizinci ev ve on ikinci ev vurgusuna baktığımız zaman içindeki çocuğa dön, özüne dön, kendine dinle. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Neye hazırsın? Şu anki mevcut koşullarda mutlu musun? Neyi değiştirmelisin? Bunlara odaklanmaya çalışın. Zihninizi susturun, özbenliğinize dönün. Emin olun size doğru cevaplar gelecektir. Zaten siz de bu cevaplar neticesinde değişimi, dönüşümü başlatabilecek güce, cesarete ve şansa sahip olacaksınız her zamankinden fazla. Maddi anlamda bilhassa büyük şans ve fırsatların elde edileceği, birçok kişinin taşınacağı, ev alacağı, gayrimenkul yatırım gibi alanlara yöneleceği durumlar da söz konusu.
Aynı zamanda kendi güvenli bölgemizden çıkarak aslında daha güvenli bir limana gittiğimizi de fark edeceğimiz bir e, yeni ay. Yani anlatmaya çalıştığım şey şudur. E, aslında konfor bölgemizde yaşıyorsak e, bu bizi çürüten, bitiren alan mı? Bunu tespit edeceğiz. Bunu göreceğiz. Yani konfor bölgemde e, ölmek pahasına mı <laughs> yaşamaya çalışıyorum? Bunları tespit edeceğiz arkadaşlar. Yani dolayısıyla burada ruhunuzla temasa geçmeyi öğrenebilmek çok önemli. Zaten bilinçaltı büyük ölçüde devrede olacaktır. Gizli konular, gizli yardımlar, ilahi mesajlar, ilahi yardımlar da ön planda olacaktır. Gördüğünüz rüyalar, tesadüf olarak e, nitelendirdiğiniz karşılaşmalar, yeni tanıştığınız kişiler, e, biraz daha böyle spiritüel alanda yaşadığınız olaylar söz konusuysa bu yeni ayla beraber bunların hepsinin bir mesajı var aslında. Bunları daha net bir şekilde görmeye çalışmanız yerinde olacaktır. Aynı zamanda Satürn ile de bu yeni ayın çok güzel bir görünümü var. Yani bu yeni ay ile beraber başlattığınız, dönüştürdüğünüz, yenilediğiniz, güncellediğiniz ne varsa kalıcılık vaat ediyor arkadaşlar. Gerçekten sağlam şeylere başlıyorsunuz aslında ve önümüzdeki süreçler boyunca hayatınızda olacak yeni değişimler olacaktır. Bu bir bakış açısı farklı olabilir. Hayatınıza giren bir insan olabilir. Birçoğunuz için yeni bir iş olabilir. Yeni bir bakış açısı, yeni bir perspektif olabilir. E, zaten biraz sonra burçlara ilişkin yorumlarımı yapacağım. Dolayısıyla bu noktada dönüşüm, şans ve sezgilere inanmak, ilahi plana inanmak, biraz da teslimiyet enerjisiyle beraber bu yeni ayın nasiplerini çok güzel bir şekilde edinebilirsiniz. Tabii gökyüzünde bu yeni ay enerjisi varken her şey bu kadar güllük gülistanlık mı? Hayır. Ee, aynı zamanda bir tek kare görünüm var, zaten bir müddettir sizlere bahsediyorum arkadaşlar. Ee, yine bu Jüpiter-Plüto kavuşumu Venüs ve Mars arasında, yani birçok ikili ilişkide de e, çatırdamalar söz konusu arkadaşlar. Ego savaşları söz konusu. Ee, bu noktada belki bir ilişkinin bitip yeni bir ilişkinin başlaması şeklinde gündemler de söz konusu olabilir. Yani bu yeni ayla beraber aslında bazı şeyleri de bitiriyoruz. Ee, ego savaşlarının, basit konuların, daha yüzeysel, daha karmik e, durumların içerisindeysek, kendi ruhumuza, kendi özbenliğimize hitap etmeyen bir durumun içerisinde olduğumuzu hissediyorsak, bize bu dönüşüm gücü, bu dönüşüm enerjisi, bir şeyleri değiştirme motivasyonuyla beraber aslında bu yeni ay destek verecektir. Yani daha yüzeysel olandan daha derin olana bir geçiş söz konusu. Örnek veriyorum. İş ortamınızda e, çok e, basit e, mobbinglere maruz kalıyorsanız, çok e, ufak olarak adlandırabileceğiniz ama can sıkıcı, e, tatsız durumlarla karşı karşıyaysanız belki ekibinizi değiştireceksiniz, belki işinizi değiştireceksiniz, bu tarz bir karar alacaksınız. Veya sağlığınızla alakalı E, artık kendinize yeni alışkanlıklar edineceğiniz, kendinize daha iyi bakacağınız durumlar elde etmek isteyebilirsiniz. Veya bu bir ilişki de olabilir, bir aşk da olabilir. Yani hayatınızdaki gündeme göre karmik olan, e, ufak tatsız durumlar çıkaran, sizi aşağı çekmeye çalışan, sizin potansiyelinizin açığa çıkmasına engel olan, basit meselelerle uğraşmanızı e, devamlı hale getiren durum, kişi, olay her neyse. Bunu bitirip daha derin, daha manevi, daha e, kapsamlı olana, daha ruhunuzun ihtiyacı olana geçiş yapmak için destekleneceksiniz. Yani bu tarz bir arayış içerisindeyseniz, bazı şeyleri bitirip yeni bir şeye başlamak için yeni bir motivasyon, bir cesaret, bir güç arıyorsanız işte bu yeni ay tam zamanı gerçekten bu güç, bu cesaret, aynı zamanda şans faktörü de sizin yanınızda olacak. Burada tabii Merkür ve Uranüs karşıtlığı da aynı zamanda e, bugün yaşanacak diyaloglarda ani gelişmelerin de ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Yani ani bitişler, ani kopuşlar, beklenmedik sözler, beklenmedik cümleler, yine e, sürpriz konuşmalar, iletişim fırsatları da ortaya çıkacaktır. Yani bu biraz beklenmeyeni beklemek veya iki hat arasında kalmak veya e, cidden hani yaralayıcı, ukala konuşmalarda bulunmak şeklinde yorumlanabilir arkadaşlar. Baktığımız zaman dediğim gibi aynı zamanda öfke enerjisi de hakimiyette olacak. Egolar da devrede olacak. Mars Koç enerjisiyle beraber Mars Retrosu'nun tabii ki bitmesi hemen gölgeli günlerinde olmamızdan ötürü özellikle bir savaş, bir e, mücadele enerjisine, gereksiz bir mücadele enerjisi içerisinde de hissedebiliriz kendimizi. Ama dediğim gibi, başlangıçta söylediğim gibi aslında e, mevcut somut düzlemde gözlemlemeye çalıştığımız şeyler bambaşka, ruhumuzun ihtiyacı bambaşka. Eğer burada yüzeysel olmayı tercih edersek bu yeni ayın desteklerinden mahrum kalırız arkadaşlar. Bunu da unutmamanızı tavsiye ediyorum. Yani burada biraz meditasyon yapmanız, kendi ruhunuza dönmeniz, varsa imkanınız kendinizle baş başa kalmanız, çıkıp doğada yürüyüşler yapmanız, yani kendinizi e, kendinizle tanımanız gerekiyor arkadaşlar ve bunları hayatınıza çekme potansiyeline de sahip olacaksınız. Dediğim gibi zaten yirmi üç derece Akrep Burcu'nda meydana geliyor. Bu değişim dönüşüm sabit burçlarda, özellikle bu derecelerde biraz daha zor cereyan ederken toprak ve su grupları yine daha kolaylıkla, daha akışta bu enerjileri alıyor olabilecekler. Tabii hava ve ateş grupları biraz daha farklı alanlardan deneyimliyor olacaklar bu enerjiyi. Evet, çok da fazla detaya girmeden şimdi burçlara geçelim istiyorum. Burçlara göçme, geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Koç burcuyla başlıyorum.
Merhaba sevgili koçlar. Yeni ay haritanızın sekizinci evinde etkili olacak. Aynı zamanda onuncu ev konuları ve on ikinci ev konuları da aktif olacak. Burada ruhsal anlamda büyüdüğünüz, geleceğe yönelik daha farklı bakış açıları içerisinde bulunduğunuz, özellikle geleceğe dair bazı e, olumsuz inanç kalıplarınız varsa bunları dönüştürmeye başlayacağınız etkileşimler söz konusu olabilir. Aynı zamanda ikili ilişkilerde egosal savaşlar içerisinde de bulunabilirsiniz bu esnada ve mevcut ilişkilerde, ortaklıklarda geleceğinizin olmadığını, geleceğinizin farklı yönlere doğru evrildiğini fark edeceğiniz bazı durumlarda ortaya çıkabilir ve siz bu ruhsal farkındalık ve güçle bazı şeyleri bitirme ve yeniden başlatma cesaret ve enerjisini kendinizde bulabilirsiniz. Umarım güzel bir yeni ay olur sizler için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili boğalar. Akrep Burcu'nda meydana gelen yeni ay yedinci evinizde etkili olacak. Özellikle ikili ilişkileriniz, partneriniz, ortağınız, karşınızda ilişkide bulunduğunuz herkesle alakalı yeni durumlar söz konusu. Eğer bekar bir boğa burcuysanız bir birliktelik veya bir birlikteliğin ciddi bir aşamaya dönüşmesi, bir ortaklık durumu söz konusu olabilirken, mevcut ilişkisi olan bir boğa burcuysanız da bu ilişkiyle alakalı yeni gündemler ortaya çıkabilir. Aynı zamanda dokuzuncu evdeki Oğlak Burcu e, temalarına baktığımız zaman manevi olarak güçlü olacağınız, belki çıktığınız bir seyahat, belki yurt dışı konuları, belki uzaklardan gelen bir destekle kendinizi daha iyi hissedeceğiniz durumların da ortaya çıkacağını gösteriyor. Aynı zamanda on birinci evden de ciddi bir destek alıyorsunuz. Bu dönemde arkadaşlarınızla yaşadığınız durumları paylaşabilir, güvendiğiniz, fikrine inandığınız kişilerden destek alabilirsiniz. Bu size oldukça iyi gelecektir. Ee, özellikle yönetici gezegeniniz Venüs'ün Mars'la karşıtlığı da ön planda. Sağlığınıza, uykularınıza, biraz günlük yaşantınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisinde olacaksınız. Umarım güzel bir yeni ay süreci olur sizin için. Hoşça kalın. Merhaba sevgili ikizler. Akrep Burcu'nda meydana gelen yeni ay altıncı evinizde etkili. Günlük rutinlerinizi değiştiren bir iş fırsatı, yeni bir gündem, yeni bir alışkanlık, yeni bir hayat stili benimseyeceğiniz fırsatlar sizi bekliyor olacak. Aynı zamanda sekizinci evden de bir destek var. Sanki bu bir ortaklık teklifi, bu bir iş teklifi olabilir sevgili ikizler burçları. Kariyer hayatınızla alakalı hayalini kurduğunuz çok güzel gelişmeler sizi bekliyor olacak. Özellikle maddi anlamda da rahatlayacağınız, belki maddi anlamda size sermaye desteği sağlayacak bir ortakla da işe başlayabilir veya İşlerinize yardımcı bir kişiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sağlığınız, günlük temponuz her zamankinden çok daha iyi olacak ve kendinizi iyi hissedeceksiniz. Aynı zamanda beşinci ve on birinci ev aksında bulunan Venüs-Mars karşıtlığı aşk ilişkilerinde, çocuklarla alakalı meselelerde, arkadaşlıklarda zaman zaman egosal çatışmaların ön plana çıkabileceğini göstermekte ama bu yeni ayla beraber birçok ikizler burcunun işle alakalı büyük bir fırsat yakalayacağını düşünüyorum. Umarım en iyi biçimde karşınıza çıkar bu fırsatlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili yengeçler. Akrep Burcu'nda meydana gelen yeni ay haritanızın beşinci evinde etkili. Yeni bir aşk, bir çocuk gündemi, sizi heyecanlandıracak yeni gelişmeler söz konusu olacak. Özellikle yedinci evdeki Jüpiter-Plüton kavuşumuyla çok güzel bir açısı var bu yeni ayın. Birçok yengeç burcu bu yeni ayla beraber mevcut ilişkisini evlilik aşamasına taşıyabilir. Gerçekten eğer böyle bir gündeminiz yoksa çok risk alarak sizi heyecanlandıran bir proje için bir ortaklığa baş koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel etkileşimler söz konusu olacağı benziyor. Yeni bir yaşam yolculuğu bekleyecek sizi bu yeni ay ile beraber. Yeni fırsatlar ve zaten dost burcunuzda meydana gelen yeni ay sizi ciddi anlamda destekliyor olacak. Sadece dikkat etmeniz gereken Venüs-Mars karşıtlığı. Özellikle dördüncü ev ve onuncu ev aksında aileniz, yuvanız, kariyer hayatınızla alakalı çelişkiler içerisinde kalabileceğiniz, gitgeller içinde kalabileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bunları atlatırsanız şayet, bu egosal sorunları atlatabilirseniz gerçekten aşk, ilişkiler anlamında çok güzel fırsatlar sizi bekliyor olacak. Umarım en iyi fırsatlar karşınıza çıksın bu yeni ayla birlikte. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslanlar. Akrep Burcu'nda meydana gelen yeni ay haritanızda dördüncü evde etkili olacak. Ev, yuva, aile, taşınma, gayrimenkul gibi alanlar ön planda olacak. Birçok aslan burcu bu süreçte taşınabilirken evle alakalı meselelerde yenilikler gündeme gelebilir. Ailevi bir takım problemlere daha farklı yaklaşımlar getirebilirsiniz. Aynı zamanda Oğlak Burcu'ndaki kavuşumun e, bu yeni aya güzel bir destekleyici görünümü olduğundan söz etmiştik. Belki işinizle alakalı, günlük rutinlerinizle alakalı e, güzel değişimler söz konusu olabilir. Kendinizi şifalandıracağınız yeni alışkanlıklar, sağlığınızla alakalı güzel, hoş durumlarla karşı karşıya kalabilirken aynı zamanda ummadığınız kişilerden ummadığınız destekleri de görebileceğiniz bir süreç olacaktır. Ee, sadece Venüs-Mars karşıtlığı biraz zorlayacak aslında bu yeni ay sürecinde bizleri. Bu etki de sizin haritanızın üçüncü ve dokuzuncu ev alanında etkili olacak. Yani seyahatler, iletişim trafiği ile alakalı bazı sıkıntılar ve problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz bu süreçte. Onun dışında dediğim gibi şifalanacağınız, özellikle sağlık açısından çok güzel süreçler sizi bekliyor olacak. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak Burçları, Akrep Burcu'nda meydana gelen yeni ay haritanızın üçüncü evinde etkili olacak. Bu etkiyle beraber özellikle sürpriz anlaşmalar, sözleşmeler, haberler, iletişim trafiği gündemde olacaktır. E, gizli kalmış bir takım meseleler açığa çıkabilir, size bir takım bilgiler gelebilir. Yani hoş haberler alacağınız, iletişim trafiğinizin yoğun olacağı bir süreç bekliyor aslında sizleri. Aynı zamanda Oğlak Burcu'nda kavuşan Jüpiter Plüto da bu görünüme destek atarken e, Neptün de Balık Burcu'ndan destekliyor olacak. Yani yedinci eviniz ve beşinci eviniz bağlantılı, özellikle sevgili Başaklar bu yeni ay ile beraber aşk, evlilik teklifleri, ilk aklıma gelenler, aynı zamanda ortaklık teklifleri gündemde olabilir. Yani sizin reddedemeyeceğiniz, sizi gerçekten çok mutlu edecek bir takım tekliflerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Aynı zamanda bu hafta içerisinde Venüs-Mars karşıtlığı bizleri biraz zorlayacak e, baktığımız zaman. Bu etkileşim sizin iki ve sekizinci ev aksınızda meydana geliyor. Parasal konularda biraz dikkatli olun. Özellikle lükse kaçacak harcamalar yapmaktan geri durmanız yerinde olacaktır bu yeni ay süresince. Umarım en iyi biçimde en güzel teklif ve haberlerle geçirirsiniz bu süreci. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Akrep burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın ikinci evinde etkili olacak. Aynı zamanda dördüncü ev ve altıncı evden de destek görünümleri alacaksınız. Parasal durumunuzun iyileşeceği, kaynaklarınızla alakalı güzel gelişmelerin yaşanacağı bir süreç olacaktır. Bu süreçte belki elinize geçen parayla ev alabilir, kiralayabilir, yatırım yapabilirsiniz. Aynı zamanda iş hayatınızdan da güzel destekler söz konusu olacaktır. Kendi içinizde maddi manevi gücü bulduğunuz, kendinizi daha iyi hissettiğiniz bir yeni ay olacak. Yalnızca Venüs-Mars karşıtlığı bu hafta bizleri biraz gerecek açıkçası. Bu etkileşime baktığımız zaman sizin de özellikle ikili ilişkilerde karşı taraftan gelebilecek öfkeli ani çıkışlara yönelik biraz daha temkinli olmanız gerekiyor sevgili teraziler. İlişkilerde kopmalar, ego savaşları gündeme gelebilir. Evlilik ve ortaklıklarla alakalı biraz daha sürüncemede kalan süreçlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Umarım güzel bir yeni ay süreci olur sizler için. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep burçları, burcunuzda meydana gelen yeni ay sizi gerçekten hemen her alanda şifalandıracak, yeni başlangıçlar açısından destekliyor olacak. Bu etkileşimlere baktığımız zaman özellikle üçüncü evden ve aynı zamanda beşinci evden de destek aldığınızı görüyoruz. Yine güzel haberler alabileceğiniz, e, hayatınıza aşkın, çocuk haberlerinin heyecanın dahil olmaya başlayacağı e, güzel, sevindirici gündemler söz konusu. Hemen hemen e, yenilemek istediğiniz her alanda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. İmaj değişiklikleri söz konusu olabilir. Güzel haberler alabilir, yeni ortamlara girebilir, yeni kişilerle tanışıyor olabilirsiniz. Bu hafta, yani özellikle yeni ay haftasında Venüs-Mars karşıtlığı bizleri biraz zorlayacak işin aslı. Bu etkileşim de sizin haritanızda baktığımız zaman on ikinci ev ve altıncı ev aksına meydana gelmekte. İş hayatınız veya sağlığınızla alakalı bazı sıkıntılar, problem olabilir. Bunlarla alakalı öfke, bastırılmış duygular veya beraber çalıştığınız kimselerle yaşamış olduğunuz tartışmalar sizi biraz sıkabilir, bunaltabilir, ikilemde kalabilirsiniz. Bu süreç içerisinde e, tamam mı devam mı noktasına gelebilirsiniz özellikle sağlık ve iş konularında. Ama onun yanı sıra çok güzel yeniliklerin, yeni başlangıçların olacağı bir yeni ay olacak. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhaba sevgili yay burçları. Akrep burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın on ikinci evinde etkili olacak. Zaten aslında akrep yeni ayı da on ikinci evde meydana geliyordu. Aslında akrep yeni ayına dair söylediklerim doğrudan <laughs> sizin haritanıza uygulanabilir sevgili yay burçları. Demek ki içsel anlamda artık bazı şeyleri değiştirip geçmiş defterleri kapatıyorsunuz. Bu geçmiş defterleri kapatırken kendinize her zamankinden daha fazla güveniyor ve aynı zamanda aileden, kendi içinizdeki çocuktan da güç ve destek alıyorsunuz. Burada tabii sizi zorlayacak olan aşk, gönül ilişkileri varsa çocuklarla alakalı meseleler veya risk aldığınız konular, arkadaş çevrenizle alakalı sorunlar ortaya çıkacaktır ama gerçekten içsel anlamda öyle bir güce ulaşıyorsunuz ki hani ne etki gelirse gelsin, nasıl bir darbe alırsanız alın artık etkilenmeyecek dış faktörlere karşı e, sanki bir kalkan e, koruması altındaymış gibi hissedeceğiniz bir yeni ay olacak. Kendi gücünüzü keşfedeceksiniz. Kendi değerinizin farkına varacaksınız. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Oğlak Burçları. Akrep Burcu'nda meydana gelen yeni ay haritanızın on birinci evinde etkili olacak. Özellikle büyük paralar, büyük şanslar, büyük hayaller evidir on birinci ev. Kariyer gelirlerini de gösterir bizlere ve topluluklar, arkadaşlar, organizasyonlar da yine on birinci ev konularıdır. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsiniz. Kariyer gelirlerinizde yeni gelişmeler söz konusu olabilir veya büyük hayalleriniz, ütopik olarak gördüğünüz umutlarınız, hayalleriniz varsa bunları gerçekleştirmek adına çok mucizevi etkilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Zaten Jüpiter Plüto burcunuzda kavuşuyor. Her zamankinden daha güçlüsünüz sevgili oğlaklar. Özellikle geçtiğimiz iki yılı şöyle bir kenara bırakın. Artık siz gerçekten hamdınız, piştiniz, e, yanmayacaksınız ama oldunuz artık. Dolayısıyla bu olgunlukla, bu bakış açısıyla beraber bu güzel yenilikleri daha iyi biçimde değerlendiriyor olacaksınız. Balık burcundaki Neptün'ün de desteğiyle birlikte baktığımız zaman özellikle yakın çevrenizin desteğini de arkanızdan alabileceksiniz. Güzel haberler, güzel iş anlaşmaları, bol bol sosyalleşeceğiniz, bol bol ortamlara girip ortamda kendinizi çok rahat bir şekilde ifade edeceğiniz gündemler var ve aynı zamanda büyük umutlar, büyük hayaller ve büyük paralar evi de şans getirecek gibi gözükmekte. Yalnız Venüs-Mars karşıtlığı tabii bu süreçte etkili olacak bir görünüm. Bu da ev, aile, kariyer yaşantısı arasında bir gelgitli durum yaşatabilir sizlere. Ailenizde huzursuz hissedebilirsiniz. Ev içerisinde tartışmalar olabilir ve belki ebeveynlerle yaşanacak problemler söz konusu olabilir. Ev kazalarına karşı da açık olabilirsiniz. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında çok güzel bir yeni ay. Umarım en iyi biçimde değerlendirirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Kova burçları. Akrep burcunda meydana gelen yeni ay kariyer evinizde etkili olacak. Geleceğinizle alakalı büyük ve güçlü bir başlangıç yapacaksınız sevgili Kova burçları. Özellikle on ikinci evinizde kavuşan Jüpiter Plüto ile beraber içsel anlamda çok büyük bir güçle beraber geleceğe yönelik cesur bir adım atabileceğinizi söyleyebilirim. Maddi konularda büyük bir şans sizi bekliyor. Özellikle maddi konularla alakalı hayalini kurduğunuz ne varsa bunları edinebileceksiniz veya uzun zamandır almayı, satın almayı düşündüğünüz bir şey varsa belki bu yeni ay ile beraber bunu satın alabilirsiniz. Çok da gerekli olmasa da sizin hayalinizi süsleyen bir şey olabilir. Ee, güzel ve destekleyici açılar söz konusu olacak ve geleceğe yönelik gerçekten ciddi kararlar almak durumunda olacaksınız. Sadece bu yeni ay esnasında Venüs-Mars karşıtlığı bizleri biraz yoracak işin aslı. Ee, bu etkilere de baktığımız zaman dokuzuncu ev ve üçüncü ev aksının hareketli olduğunu görüyoruz. Özellikle yakın çevre ilişkilerinde bazı tartışmalar, kısa mesafeli seyahatlerde bazı problemler, aksaklıklar ortaya çıkabilir. Özellikle trafikte de biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim. Sevgili kova burçları, böyle ufak tefek tatsız aracınızla alakalı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz ama bunlar sizi yıldırmasın, bunlar sizi geri bırakmasın. Gerçekten geleceğe yönelik zaten siz çok büyük hedeflerin ve hayallerin peşinden koşuyor olacaksınız. Umarım güzel bir süreç olur sizin için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balık burçları. Dost burcunuz Akrep burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın dokuzuncu evinde etkili olacak. Artık yaşadığınız şeylere farklı bir bakış açısıyla bakıyorsunuz. Yeni bir çevre, yeni bir ortam, yeni bir bakış açısı, yeni bir farkındalık. Belki birçoğunuz için hukuksal konularla alakalı yeni bir sayfa, belki de e, yurt dışı bağlantılı konular, taşınma gibi gündemler, yeni eğitimler de ortaya çıkabilir. Burcunuzdaki Neptün'ün desteğini ve Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter-Plüto kavuşumunda desteğini üzerinizde hissedeceksiniz. Büyük hedefleriniz varsa, büyük hayalleriniz varsa yurt dışı bağlantılı olabilir, yeni ortamlar, bilmediğiniz alanlarla ilgili olabilir. Yani bilmediğiniz alanlara yönelik büyük şanslar elde edeceksiniz. Tanıdık olmayan alanlar, tanıdık olmayan kişiler, yeni kişiler, yeni ortamlar, yeni olaylarla ilgili büyük şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz sevgili balık burçları. Yalnız bu yeni ay esnasında Venüs-Mars karşıtlığı biraz can sıkıcı olacak. Özellikle e, ikinci ve sekizinci ev aksında meydana geldiği için maddi konularla alakalı belki hani çok güzel bir fırsatla karşılaşsanız da maddi olanaklarınız, imkanlarınızın yeterli olmadığını düşünebilirsiniz. Harcamalarınızı belli bir oranda tutmaya gayret gösterin bu süreçte. Sonradan pişman olacağınız hamleler yapmamış olursunuz. Umarım güzel ve keyifli bir yeni ay süreci olur sizin için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yeni aya dair söylemek istediklerim bunlar. Umarım her birimiz bu yeni ayı en iyi biçimde değerlendiririz. Güzel fırsatlar, güzel haberler, güzel karşılaşmalar yaşarız bu süreç içerisinde. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrensel kadınbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.